Değerli arkadaşlar, ben astrolog Arif Aydın. Bugün sizlere Satürn'ün Balık burcu transiti esnasında boğa burçlarını nasıl etkileyeceğini anlatacağız. Evet, bugün boğa burçları 3 yıllık bir döngüye girdiklerinde Satürn transitinin onları nasıl ve ne şekilde etkileyeceğini en ince ayrıntılarına kadar sizlere ufak tefek de olsa anlatmaya çalışacağım. Evet değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi her zaman ne diyoruz? İnsanların bir tek burcu yok. İnsanların tam 12 tane burcu var. Neden 12 tane burcu var? Bakın, bu bir doğum haritası arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz doğum haritası. İşte birinci evde neyi var burada arkadaşlar? Bir boğa burcu var. Ve siz yükselen boğasanız sizin de 11. eviniz ne olacaktır? Balık burcu olacaktır. Dolayısıyla ben boğa burcuyum, Satürn transitinden yırttım diye bir şey söz konusu değil değerli arkadaşlar. O yüzden de doğum haritalarınızı mutlaka analiz ettirmeniz sizin için adeta evrenden alınmış bir nüfus kağıdı gibidir diye bir söz vardır. Aynen bu şekilde geldiğiniz yol, gitmeniz gereken yolu hepsini bu analizde bulursunuz değerli dostlar. Şimdi bugün konu ne arkadaşlar? Tabii ki Boğa burcu. Boğa burcunun Satürn transiti onları nasıl etkileyecek? Gelin biraz bu konuya eğilelim. Aldığımız notlardan arkadaşlar sizlere birazcık bilgiler verelim. Öncelikle değerli arkadaşlar, daha önceki Koç burcu videosunda da girişte açıkladığım bazı durumlar vardı. İşte Satürn'ün Balık burcuna geçtiğinde ne olacaktı? Bu geçiş genel olarak zorlayıcı bir dönem olacaktı. Ve bu dönemde kişisel gelişim, olgunlaşma için ciddi anlamda birçok insan için fırsatlar oluşabilir değerli arkadaşlar, biliyorsunuz. İşte arkadaşlar bu aynı şekilde bu fırsatlar nasıl oluşacak? İnsanlar birazcık ya da ortamlar ya da yaşadıklarınız sizleri zorlayacak. Zorladıkça ne olacak? O alanlarda gelişme kat edeceksiniz. Evet, burada arkadaşlar Boğa burcunu nasıl etkileyeceğini genel anlamda anlattıktan sonra da 11. evde neler olabilir birazcık sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu dönemde arkadaşlar Boğa burçları içsel bir keşfe çıkacak. Çünkü balık enerjisi sizlerin 11. evde ve toplumla alakalı bazı merhamet duygularınızda anlamalar, anlaşmalar ya da işte buradaki bazı toplumun içinde olan biten şeylere karşı içinizdeki merhamet duygularının bazı noktalarda açığa çıkması söz konusu olacak. Bu dönemde de boğa burçları içsel keşiflere daha fazla odaklanabilirler.
Toplumun yararına işler, toplumun dertleri gibi konular onların gündemi olacaktır. Kendilerini daha iyi anlamak ve ruhsal olgunlaşma yaşamak için zaman ayırabilirler. Sonra arkadaşlar gizli düşmanlar konusu var ki Satürn astrolojide gizli düşmanlarla da ilişkilendirilir. Bu dönemde de boğa burçları insanları gizli düşmanlarıyla mücadele etmek zorunda kalabilecektir. Ancak aynı zamanda da bu mücadeleden ders çıkarmaları, daha dirençli hale gelmeleri mümkün olabilir değerli arkadaşlar. Evet, devam ettiğimiz zaman değerli arkadaşlar Boğa burcunda genel anlamdaki durumuna arkadaşlıklar konusu çok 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 aşırı derecede ön plana çıkıyor. Çünkü sosyal çevre ve sosyal hayatla alakalı boğalar ve özellikle yükselen boğalar ciddi anlamda bir duruma giriyor. Satürn'ün arkadaşlar balık burcuna geçiş sırasında boğa burcu insanları arkadaşlıkları konusunda çok daha fazla sorumluluk almaları gerekecektir. Ya da arkadaşları konusunda ciddi anlamda seçme ve eleme yapması söz konusu olabilir. Bazı arkadaşlıklarını da yeniden mutlaka gözden geçireceklerdir. Hayaller ve hedefler konusu var arkadaşlar. Balık burcu astrolojide biliyorsunuz ki hayaller ve hedeflerle alakalı bir durumdur. Özellikle hayal alemi, ilham alemi, rüya alemi gibi konular vardır. Bunlarla ilişkilendirilir. Bu dönemde arkadaşlar boğa burcu insanları hayallerini ve hedeflerini gerçekleştirmek için daha fazla çaba harcamak zorunda kalacaklar. Neden? Çünkü hayallerini artık ayağı yere basan hayalleri kurması gerekiyor. Zaten hani boğa burcu olarak sen zaten sağlamcı bir insansındır. Ancak bu senin bu sağlamcılığın dereyi görmeden paçaları sıvamaman bu sefer de hayallerinin az olmasına neden oluyor ve bu hayalle gerçek arasında bir denge olmak zorunda. Çünkü insan hayal etmediği hiçbir şeyi ne yapamaz? Gerçekle buluşturamaz. Çünkü gerçek sadece gördüğünden ibaret değil, bir de iç dünyasıyla alakalı bir durum söz konusu olur. Duygusal bazı zorluklarda yaşayabilecektir. Bazıları siz değerli boğaların duygusal olmadığını düşünse de aslında duygusal olmayan hiçbir burç yoktur. Sizin duygusallıklarınız, şimdi tamamen duygusal diye bir terim var biliyorsunuz Cem Yılmaz'ın. Hani para ve maddiyatı <laughs> ifade eden böyle. Ama öyle de değil. Çünkü bir sanatsal kabiliyet ya da sanatla alakalı şarkı, türkü, ses sanatçılığı ya da ressamlık, buna benzer konular en çok boğaların işlerinden bir tanesidir. Dolayısıyla duyguların olmadığı yerde sanattan söz edemeyiz. Bu dönemde boğa burcu insanları duygusal olarak zorlanacaklardır. Kendilerine güvenleri azalabilir. Çünkü kendilerine güvenlerinin azalmasının sebebi onların ilham kaynağı olan balık alanından gelen durum onları içsel bazı zorluklarla karşılaştırabilir. Çünkü orada kısıtlanmayla alakalı bir durum olacaktır.
Satürn'ün Balık burcuna geçişi Boğa burcu insanları için birçok farklı etki yaratabilir. Ancak doğru bir astrolojik analiz yapmak için kişinin doğum haritası incelenmesi gerekir değerli arkadaşlar. Şunu söyleyebilirim: 0543 20 90 444 WhatsApp hattımızdan bizimle temasa geçip bu doğum haritası analiziyle ilgili bilgi alabilirsiniz. Şu anda ekranda gördüğünüz numaradan. Ayrıca astroarif.com web sitemiz var. Burada da birçok bilgiler var. Evet, Boğa burcunun olayına geri dönecek olursak burada arkadaşlar en önemli nokta dedik. En önemli nokta. En önemli nokta arkadaşlar özellikle 11. ev konusu ki bu 11. ev konusuyla alakalı da şimdi size bilgiler vermeye başlayacağım. Boğa burcu insanları arkadaşlar arkadaşlıklar konusunda çok ciddi anlamda zorlu deneyimler ve disiplinle ilişkili durumları yaşayacaklar bu dönemde. Çünkü bakın şurada ben size bir şey göstereceğim. Bu Satürn şurada arkadaşlar şu anda ve bu Satürn böyle gidecek. Nereye gidecek biliyor musunuz? O 11. ev boyunca gidecek ve bu tam 3 yılda gidecek. Ve bu 3 yıl boyunca eğer sizin de yükselen boğa olarak bu 11. evinizde gezegen varsa buralara dokunacak. Dolayısıyla jenerasyon jenerasyon ya da işte bu Satürn'ün buradan geçişi esnasında 11. evde bir gezegen ya da 11. ev geçişi esnasında buradaki kişisel gezegenlerinize özellikle kare açılar ya da benzer açılar yaparsa, karşıt açılar yaparsa o zaman sizleri çok daha fazla bu akslarda etkilenmenize sebep olacak. Arkadaşlıklarla alakalı ciddi anlamda zorlanacaksınız. Ve şunu da söyleyeyim size, sizi biraz ciddi anlamda asosyal hale getirebilir. Yani insan içine çıkmamak, sosyal çevreden soyutlanmak, sosyal çevreden soyutlanıp içe kapanmak, duygular ve düşüncelere kapılmak gibi bazı durumları yaşayabilirsiniz. Bazen de bazı arkadaşlıklarınızı sonlandırmak zorunda kalacaksınız. Bu 3 yıl içerisinde büyük bir ihtimalle sosyal çevre ve arkadaşlıklarınızı değiştireceksiniz. Ve aynı zamanda mesela işte Boğa burcu, yani yükselen boğalarda eğer sosyallik bir durumunuz varsa, mesela sosyal bir iş yapıyorsanız, ne bileyim bir siyasetçisinizdir. Mesela Muharrem İnce Boğa burcudur. Ne olacaktır? Yani belli oranlarda haritanızın balık alanında etkileneceksinizdir. Bunu niye söyledim? Mesela siyasetle alakalı bir insansınızdır. Siyaset de sizin toplumla alakalı bir işinizdir. Dolayısıyla etkilenirsiniz. Mesela şimdi balık, Satürn balığa geçiyor ve Tayyip Erdoğan mesela balık burcudur arkadaşlar. Balık burcu olduğu için, güneşi balıklı olduğu için Satürn oraya geçtiğinde onun güneşini kapatacak. Bu ne demek hocam? Bunlar ince işler, adamış işler. O yüzden bu işlere girmiyoruz. Yani sıkıntılar oluşabilir anlamında söylüyorum bunu. O yüzden hani zannedilmesin ki herhangi bir taraf ya da şunu bunu tutmuyorum. Yani oradaki siyasi partilerin de mesela şeyleri var.
burçları var. İşte bu altılı masa bir akrep burcu mesela ya da işte Kemal Kılıçdaroğlu yay burcu falan gibi. Bunların hepsinin yapıları, şeyleri var. Ve bunların da aynı şekilde az önce işte haritada gösterdiğim gibi aldığı transitler var. Bunlar da herkesi ve her şeyi etkiliyor. Ve boğa da arkadaşlar para demek olduğu için para da yani paranın burcu, dünyanın burcu da boğadır arkadaşlar. Yani bütün dünyalık işler boğada buluşur. Yani boğa demek para demek, maddiyat demek enerji olarak. Dolayısıyla da burada paranın 11. evi aslında durum. Anlatabiliyor muyum? Yani o da toplumun parasıyla alakalı alanlarda kısıtlanmalar olacak anlamına da gelir bu durum. Toplumun parası kısıtlandığı zaman ne olacak? Enflasyonlar, paranın değeri düşmeler vesaire gibi ve oradaki balık biraz da komünizm kafasıyla çalışacaktır. Yani sosyalizm kafası. Yani daha çok insanlar birbirlerine yardımlaşarak, birbirlerine destek olarak ayakta durmaları gereken bir döneme doğru adım atıldığını da gösteriyor. Şimdi sosyal çevreler dedik. Boğa burcu insanları bu dönemde daha seçici olabilirler ve sosyal çevrelerini, gruplarını yeniden değerlendirip kendileriyle aynı değerlere sahip insanlarla daha fazla vakit geçirmek isteyebilirler. Niye? Bir dönem Satürn oradan transit yaparken senin frekansını düşürecek. Frekansını düşünce daha düşük frekanslı insanlarla da karşılaşacaksın. Kendin olgunlaştıkça, merhamet duyguların açıldıkça, içindeki gaddarlık azaldıkça ve içinde özellikle yenemediğin o kini ve kibri bir kenara bıraktıkça bu sefer de frekansın yükselecektir. Daha olgun, daha bilge insanlarla karşılaşabileceksin. Çünkü bu dönem yükselen boğaların aslında bir nevi bilgelik zamanı diyebiliriz. Tabii öyle bilge kolay olunmuyor yani. Acıyla oluyorsun. Yani acı olmadan tatlı olmaz. Bir şeyin zıttıyla her şey kaimdir. Yani siyah olmasa beyaz olmaz. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla da bir şeyin zıttını kaldırırsan kendi de kaybolur. O yüzden de bir şeyin negatif tarafını da deneyimlemeden ya da işte Gustav Jung'un bir tane sözü var. Geçen paylaştım. İnsan diyor kendi gölgesiyle, kendi karanlık tarafıyla yüzleşmeden aydınlanmayı sağlayamaz diyor. Bunun gibi bir durum diyebiliriz yani. Hangi durumda? Özellikle bu çevre edinme noktasındaki arkadaş değiştirme ve ortamlarla alakalı frekanslar. Şimdi burada şunu da söylemekte yarar var. Özellikle çevre konusu çok fazla önemli. Biz insanlar olan olayları ve nesneleri oldukları gibi değil de olduğumuz gibi görme eğilimindeyizdir. İşte bu yüzden de mesela bir boğa ne yapar? Maddi ve maddi kaynaklar ve bu kaynaklar onun için çok önemli olacaktır. Ve herkes de kendisi gibi olduğunu düşünür. Ama bu dünyada herkes aynı kafada değildir. Bir balık, bir akrep, bir yengeç için değerler daha farklıdır. O yüzden de Biz bazen başkalarının gözünden de bu dünyaya bakabilmemiz gerekiyor. İşte bu manada sosyal çevrenizle alakalı gelişiminizde arkadaş ve dostlarınızın çevresinde, yani arkadaş ve dostlarınızın gözlerinden de anlayışlarından da bu dünyaya bakıp yorumlayabilmeniz gerekiyor ve bu dönemde bunu öğrenecek gibi duruyorsunuz sevgili boğalar. Çünkü burada boğanın bazen gaddar bir bakış açısı olabilir. Buna dikkat etmekte yarar var. Kariyer noktasında bir durumları var yine boğaların. Haritalarındaki dereceler çok ön plana çıkıyor. Bazı işte haritalarda gizli düşmanlıklar ön plana çıkarken bazı boğalarda ne ön plana çıkacak? Kariyerle alakalı alan derecesine göre ön plana çıkacak. Satürn arkadaşlar disiplin, çalışma ve kariyerle alakalı bir gezegen zaten. Sorumluluk duygusuyla alakalı. Bu dönemde de boğa burcu insanlara ne yapacak? Kariyer hedeflerine ulaşmak için daha fazla disiplinli olma zorunda kalabilir. Zaten hani boğa çalışkan bir burçtur. Şimdi bazıları diyor ki hocam boğa kadar tembel bir burç yok. Hiç alakası yok. Yani şimdi şöyle bir şey. Boğa eğer oradan para kazanacaksa işte tembellik yapmaz. Boğa çalışmaktan yorulmaz arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Bu boğalarla alakalı kim uyduruyorsa saçma sapan, yok işte başaklar temizlikçi, boğalar tembel. Boğa tembel olmaz. Tamam mı? Boğa çalışkan insandır. Boğa zaten yani dünyalıktır. Para kazanacağı gördüğü yerde çalışır yani boğa. Ama sen adamın hakkını ödemezsen adam işi şeyden alacaktır, ağırdan alacaktır. Yani bu onun tembel olduğunu göstermez. Ama bana bir derseniz ki hocam tembel burç göster bana, <laughs> yengeç diyebilirim yani. Niye? Yani çalışmaktansa oturup düşünmek onun için daha iyi gelecek. Ne olacak düşününce? Düşününce işler kalıyor. Yapılacak bir sürü şey var. Yani düşünmeye ayıracağı vakti gerçek şeylere ayırması gerekir insanın. <laughs> Nasıl? Aynı boğa gibi. Evet. Ve boğa güçlü bir hayvandır. Hayvan olarak değil, sadece öküz burcu diye geçiyor zaten. Ve oradaki güç, statüko, sağlamlaştırma boğa enerjisidir. Aynı zamanda arkadaşlar yine boğalarda en önemli nokta yine arkadaşlar konusu, ama hangi arkadaş bunlar? İş yerindeki arkadaşlar çok fazla ön plana çıkacak. Meslektaşlarıyla alakalı zorlu deneyimler yaşayabilirler. Ve burada yine bazı boğalar için çok önemli bir konu var arkadaşlar. İş arkadaşları konusu ve onlarla yapacakları işbirlikleri ve kariyerlerinde geriye dönük son 3 yılda hakkını vererek çalışmış iseler boğalar, bu dönemde yaptıkları işin meyvesini toplamak ve o işte ulema olma yoluna gidecekler. İşte o yaptıkları işte ulema olma yoluna gittiklerinde değerli dostlar ne olacak biliyor musunuz? Yaptıkları işte kendilerini geliştirme yoluna gidecekler. Eğer geçmiş 3 yılda hakkını vererek iş yapmadılarsa, savsakladılarsa ve bu noktada çok böyle verimli çalışmadılarsa Bu dönem meyvelerini toplamak yerine çürük meyveleri toplayacaklar. Onu da söyleyelim. Çünkü daha önce sağlam çalışmaları onların çevrelerinde çok sağlam insanları tanımalarına neden oldu. Ne bileyim, kariyer sahibi olur, zengin olur. Onlara maddi ve manevi destek sağlayabilecek insanları yanlarına almışlardır. Hakkıyla son 3 senedir çalışanlar. Ki zaten son 3 senede onlar çok yani ciddi anlamda kariyerle alakalı bir sınavdan geçtiler. Bu dönemde arkadaşlar yine ne dedik? İşbirlikleri konusunda seçici olabilirler dedik. Kendileriyle aynı değerleri paylaşan insanlarla işbirliği yapacaklar. Sosyal sorumluluklar konusu var arkadaşlar bir de son olarak. Bu sosyal sorumluluk meselesi de topluma karşı her birimizin sorumluluğu var. İşte ne bileyim depremzedelere yardımdan tutun da sosyal dernekler, merhamet yuvaları, aklınıza gelebilecek her türlü dernek faaliyetleri. Bu dönemde sosyal sorumluluklar çok ön plana çıkacak. Toplumsal konulara daha fazla duyarlı olmanız gerekiyor ve bu duyarlılıkla, merhamet duygularınızla yani yardıma ihtiyacı olan insanlara toplum içerisindeki sosyallik adına bu alanlara mutlaka ama mutlaka sosyal sorumluluk projelerinde yer almanız ve bu sosyal sorumluluk projelerinde yer alıp oralarda destek vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu sizler için çok önemli bir konu. Yani amme hizmeti, kamu hizmeti, yani toplumun fertlerine yardım etmeniz. Yani parayla ya da fizikle ya da konuşarak ya da artık hani kendi yeteneğiniz neyse ki özellikle de burada bunu yaptığınızda merhamet duygularınızdaki gelişme sonucu içsel çok büyük açılımlar yaşayacaksınız. Kendinizle tanışmadığınız bölümleri açılacak arkadaşlar toplamda 3 yılın sonunda. Evet, Satürn'ün balık burcuna geçişi Boğa burcu insanlarının arkadaşlar 11. evi üzerinde birçok farklı etki yaratabilir. Ancak doğru bir astrolojik analiz yapmak için kişinin doğum haritası incelenmesi gerekir arkadaşlar. İşte burada görmüş olduğunuz buradaki 11. ev onların pardon buradaki bir şey yapalım şöyle. Evet. Buradaki alanda ciddi bir etki yapıyor. Tabi burada bir az önce yaptığımız şeyde bir problem olduğu için şey kaymış arkadaşlar. Neyse, çok önemi yok. 11. evde konular çok daha ön plana geçiyor. Evet değerli arkadaşlar, kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum ve aynı zamanda videolarımı paylaştığınız için. Astroarif.com web sitem ve burada sizler için birçok güzel bilgiler var meraklıları için. Astroloji eğitimleri bölümümüz var yine YouTube kanalımızda. Ve aynı zamanda doğum haritası analizi almak isterseniz ya da hali hazırda devam eden astroloji eğitimlerimize katılmak isterseniz WhatsApp'tan benimle temasa geçebilirsiniz.
WhatsApp hattımız şu anda ekranda görmüş olduğunuz 0543 20 90 444 nolu WhatsApp hattımızdan bizimle temasa geçebilirsiniz. Değerli dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Elimden geldiği kadar yükselen boğaların özellikle 11. evleri ve Satürn transitlerinin onları nasıl etkileyebilecekleriyle alakalı sizlere bilgiler aktarmaya çalıştım. Ancak dediğim gibi herkesin doğum haritası kendine özel ve bazı jenerasyonların özellikle bu dönemde çok ciddi anlamda danışmanlık almaları gerekir. Özellikle mesela bir Mars balık jenerasyonları filan, Plüto ile ters açı alanlar, bunların gerçekten sıkıntıları büyük olma potansiyelleri var değerli dostlar. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Satürn transitinin diğer burçlara etkilerini de sizlerle paylaşıyor olacağım. Yani videoların devamı geliyor. Görüşmek üzere.